Vatandaş Konuşuyorum bu haftaki bölümünde vatandaşlarımıza Türkiye'de yaşamaktan memnun musunuz diye sorduk. Cevapları gelin hep birlikte izleyelim. Türkiye'de yaşamaktan memnun musunuz?
Değilim.
Hangi açıdan?
En azından ekonomik açıdan, siyasal açıdan memnun değiliz yani.
Yani nasıl görüyorsunuz ekonomik ve siyasal açıdan?
Vallahi berbat görüyorum. Yani görünen köy ortada. İnsanlar aç, yoksul, iyice yoksullaştı. Gün geçtikçe daha da yoksullaştırılacak. Ege krizi, komşularla Suriye, ne bileyim işte. Gençliğin geleceğin bir güvencesi yok ki bu ülkede. Gençler kaçıyor. Niye kaçıyorlar? Yurt dışına kaçıyorlar. Almanya açmış kucağını. İşte Kanada'sı açmış kucağını gençlere. Beyin gücü gidiyor. İnsanlar burada yaşamak istemiyor. Ev kirası, emekli maaşını aldığın gün, ertesi gün zaten 3 gün sonra bitiyor. Ondan sonra sürüngenlere çeviriyoruz resmen.
Gayet memnunum. Niye biliyor musun? Herkes buraya gelip ben internette o kadar takip ediyorum da insanlar şöyle, insanlar böyle, ne bileyim yurt dışında yaşama muhabbetlerinden bahsediyor da ben orada evlenip boşandım, 2000 euro maaş alıyordum. Sadece çocuğa nafaka 500 euro para ödüyorum. 700 euro kira ödüyorum ve bana diyorlar ki 2000 euro ile geçin. Nasıl geçineceğim? Ondan sonra da diyorlar ki Türkiye şöyle, Türkiye böyle. Tamam, anlıyorum, çok şekilde bir hani derler ya, partisel yönden ya da parti muhabbetinden yana bir sıkıntılar var. Her ülkede bir sıkıntı var. Bak orada da zamlar geldi. Belki fazlasıyla görülmeyebilir o zamlar. Ama şöyle bir durum daha var. Türkiye'deki durum biraz daha ön planda. Çünkü enflasyon daha yüksek gösteriliyor. Neden? Bunu onların başındakilerine sormak lazım. Ama buraya gelip de bazı insanlar neyin havasını atıyor? Ben diyor Türkiye'ye geldim. Mesela 5 yıl olmuş oraya geleli. Ya da 6 yıl olmuş oraya geleli. Ben buraya diyor 1000 euro cebime koydum geldim diyor. Kral gibi yedim içtim diyor. Kardeşim bir de yaşasana. Ben bunu söylüyorum bak, ben temelli geldim. Vizem hala cebimde duruyor. Ben geleli daha 2-3 ay oluyor. Vizem hala cebimde. Ben istesem İsviçre'ye de giderim, Almanya'ya da giderim, başka ülkelere de gidebilirim. Orada da çalışabilirim. Bu toleransım da var. Ama ben diyorum ki ilk başta şu mantığı bir yürütün. Sizler tatil yaptığınız yere para harcamaya gidiyorsunuz. Yaşamaya değil.
Türkiye'de yaşamaktan memnun musun?
Yo, memnun olma mıyım? Çok memnunum ben. Memnun olmayan insan var mı? Baksanıza bir etrafımıza. Herkes memnun. Ev kirası 5000 lira oldu. Su faturası gelmiş 1 milyar. Şöyle bakalım, hamam işte diyor gibi. Şimdi cüzdanda parayı da görürsün, su faturası parası. Ne olacak bunlar? Elektrik anasının gözü. 1 milyarlık kiracıyı çıkarıp da 5 milyarlık kiracı koyacağım diye birbirimizden vazgeçiyoruz. Müslüman mısın? Elhamdülillah Müslümanım ama kalbinde yok bir şey. Dilde Müslümanlık garim. Eskisi bir değil. Piyasanın da kaçtı. Z kuşağına da kızıyorum biraz. Millet hiç çalışma götü yok garim kimsede. Çalışmak istemiyor. Abi önce masa başına oturan, haftada 2 gün tatil olsun, maaşım güzel olsun, gezeyim tozan bir de altıma şirket arabası. Varsa böyle bir iş ben de gideyim vallahi, herkes geçsin. Herkes devlet memuru olmak istiyor ama kimse çabalamıyor. Zor yani, ben şartları pek memnun değilim ama Gençlere de kızıyorum. Kesinlikle kendim de bir işletmeciyim. İnsanlarda şey var Yağmur, hani böyle çalışma isteği yok. Var aslında çalışana ekmek de var, para da var. Biz bize yeteriz de yabancıyı aramıza kattığımızdan bozuluyor.
Türkiye'de yaşamaktan memnun musunuz?
Çok şükür. Memnunum.
Hangi anlamda? Yani sormak istediğim şu, hani ekonomik, sosyal, siyasal anlamda. Yani genel Türkiye şartlarında.
Şu güzel, şimdi her şey var Türkiye'mizde. Güllük gülistanlık var, dört mevsimi yaşıyorsun, insanlar birbirine tanıyorsun, darda kalsa yardımcı olan insanlarımız var. Ya ekonomik sorun hep dünya çapında var ekonomik sorun. Yani Türkiye değil ki. Her şey bakın altından dolar arasında farkı var bakın. Tüm Türkiye'miz altında devam ediyor. Dışarıda hükümet, şeyden dışarı memleket dolar ve euro üzerine. Evet doğrudur. Türkiye'de euro yüksek olabilir ama kıyaslarsan Türkiye cennet. Dışarıda bir paket. Mesela Avrupa'da <clears throat> 5 euro bir paket sigara hesap etsen 75 liraya gelir. Bize paket en kasa sigara 36 lira.
Ama bu hesapları birim olarak yapıyoruz ya.
He.
Yani orada 5 birim, burada 30 birim.
Tamam çalışma şartları var. Doğru, o da saatli 15 dolar. Bizim burada saatimiz 25 lira veya 30-40 lira. 350, 350 lira.
Ama şimdi şöyle, saatliğine 15 birim alan adam 5 birime sigara alabiliyor ama saatliğine 25 birim alan adam 30 birim alıyor aynı sigarayı.
He. Şimdi geçinmek istersen geçinirsin. Ya geçinmek istersen her zaman geçinirsin. Her zaman bardağın dolu tarafını görürsen hayat çok güzel.
Türkiye'de yaşamaktan memnun musun?
<laughs> Hayır.
Neden memnun değilsin?
Yani eğitim sistemi olsun, hani genel olarak eğitim sistemi zaten çok kötü. Ayrıyeten işte ekonomi odur budur yani ama Türkiye sonuçta, hani sonuçta bu ülke zaten bizim yani bir yere de gitmeyi de düşünmüyorum. Düzelecek inşallah. <laughs> İnşallah.
Ben hiç memnun değilim. Yani ekonomi çok kötü. Öğrencilik için her şey aşırı pahalı. Bizim için uygulanan hiçbir sistem yok. Yani biz de birer yetişkin gibi büyüyoruz şu anda. Elimizde hiçbir imkan yok. Sunulan imkan da yok daha kötüsü. Hiç memnun değilim. Elimden geldiği anda kaçıp gideceğim yani.
Abicim, Türkiye'de yaşamaktan memnun musun?
Yani şu anda çok memnunum.
Hangi açıdan?
Her konumda. Diğer ülkelere baktığın zaman, Türkiye'ye baktığın zaman daha farklı.
Hangi anlamda daha farklı? Avantajı ne sence?
Ya şu anda enerji krizin var mı?
Ne var mı?
Avrupa'ya baktığın zaman enerji krizin var mı?
Yok mu?
Herkesin elinde iPhone 14 var.
Yok benim, bende yok mesela.
Sende olmayabilir ama var olanlar var. Ben biliyorum birebir.
Ama olmayanlar da var.
Olmayanlar ayrı bir nokta. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Yani garibanı da vardır. Ki köklü insanları da vardır. Ama bugün yurdun geneline baktığın zaman elhamdülillah diyorum ben. Yani olay bu.
Türkiye'de yaşamıyorum. Almanya'da yaşıyorum.
Türkiye'de yaşamamaktan memnun musunuz?
Yani düşününce biraz evet. Biraz daha iyi yani. Kendine göre iyi ve kötü yönleri var.
Yani o zaman ben size şöyle güncelleyeyim soruyu. Türkiye'de yaşamak ister miydiniz?
İşte kendine göre iyi ve kötü yönleri var. Ekonomik olarak tabii ki çok kötü. Ben zaten yeni gittim, yüksek lisans için gittim. Ekonomik olarak karşılaştırma bile karşılaştırılamaz. Ama tabii ki insanın memleketi gibi de olmuyor. O da farklı bir görüş. Ama şu anda sanki yurt dışı daha çok ağır basıyor.
Hayır.
Neden?
Yani ekonomi şartları falan. Okul da pek iyi değil.
Yani okul derken eğitim.
Eğitim, evet, eğitim hiç iyi değil.
Bunun dışında?
Bunun dışında yurdumuz güzel ama alma gücümüz yok. O yüzden gençleri burada tutmak çok zor. Yani tutabileceğinizi de sanmıyorum. Beyin göçü başladı zaten. Yani iyi olan, kendini kurtarmaya çalışan insanların hepsi gidiyorlar başka ülkelere.
Sen imkanın olsaydı gider miydin?
İmkanım olsa giderdim.
Abi Türkiye'de yaşamaktan memnun musun?
Kim memnun bir sorasın? Memnun olan var mı?
Sen memnun musun?
Hayır, ben memnun değilim.
Neden değil?
Hayat şartlarından dolayı, pahalılıktan dolayı ne bileyim her şey yani. Çalışıyorsun, bedavaya çalışıyorsun. Bir şey aldığın zaman alamıyorsun, almak istediğin zaman. Bu yani.
Abi sen memnun musun?
Hayır. Ben 2 sene Rusya'da kaldım, 2 sene de Almanya'da kaldım. Yani oranın şartlarına göre buranın şartları çok kötü. Berbat yok.
Memnun değilsin yani Türkçesi.
Ben gideceğim zaten de hani. Yani oraya buraya göre yani oranın şartları çok daha iyi yani. Daha güzel imkanlar var, daha güzel şeyler var. Yani Türkiye'de bakıyorum mesela gelmişim. Bakıyorum hani ne bileyim bir şey alıyorsun. Bu adamlar çalışıyor mesela 10 bin lira maaş alıyor. Ama adamlar bir şey aldığı zaman bir telefon bile alamıyorlar adamlar mesela.
Ha, 2 gündür mesela buradayız.
Bir telefon alamıyorlar mesela.
İnşaatta çalışıyoruz. Bir normal bir yer bulamıyoruz. 500'den, 600'den, 1 milyardan aşağı yok yani. 1000 liradan aşağı yok.
Ama ben Almanya'da mesela asgari ücret buranın 3 katı.
Teşekkürler.
Aldığım asgari ücret 2000 avro. 2000 avro buranın 3 katı, 4 katı. Her türlü gelip burada 2000 avroya ben gelip burada krallar gibi tatil yapıyorum mesela orada bir asgari ücretle. Bir maaşımla. E burada adam bir maaş alıyor, bir telefon alamıyor. Nasıl iyi olacak bu Türkiye'nin şartları?
Evet.
Yani hangi açıdan memnunsunuz?
Hangi açıdan memnunum? En azından insanlık hakkında birçok konuda yardımlaşabiliyoruz. Yani dışarıdaki faaliyetlere bakaraktan birçok şey daha iyi. Yaşam alanından olsun, ne bileyim misafirperverliği olsun, ulaşım olsun, her konuda rahatız. Ama farklı dışarıda gittiğimiz zaman yabancılık çektiğimiz dönemler oluyor. Bazı yerlerde dilini bilmemediğimiz durumlar oluyor. O yüzden oraları hani gittiğimiz zaman belki belli bir süre içerisinde değişecek, öğreneceğiz ama bayağı bir zorluk çekeceğiz.
Peki mesela sosyal anlamda, ekonomik anlamda
O konuda kötüyüz.
o konuda memnun musunuz?
Değilim. Ben fabrikada çalışıyorum. Bakımcıyım ben. Makine tekstiliyim. 7500 lira maaş alıyorum, bana yetmiyor. Bekarım.
Hani son zamanlarda bayağı bir zam oldu. Bayağı bir her şey üst üstüne koyuldu. Ki Türkiye'de hiçbir şey yükseldiği zaman düşmez. Bunu herkes de iyi biliyordur.
Türkiye'de yaşamaktan memnun musunuz?
Vallahi şu anda genç olsam kaçardım. Genç olsam kaçardım.
Neden kaçardınız?
Hayat pahalılığını görüyorsun. Özgürlüğüm yok. Baskı var. Demokrasi hiç yok. Daha ne yaşam, yaşam ölmüş. 72 yaşındayım ben bu. Daha bu son herhalde son 11 yıl, 10 yıldır görmedim ben. Ben özgürüm demedikten sonra ben nasıl yaşayayım burada? Yaşanacak bir Türkiye değil.
Anladım. Türkiye'de yaşamaktan memnun musunuz?
Kesinlikle.
Neden peki?
Ay, her yönüyle.
Açalım bunu biraz.
Yani ne eğitimi kaldı, ne insanlık kaldı, ne yani ekonomi, hiçbir şey yok. Ondan dolayı yaşamak istemeyiz ama mecburiyetten dolayı burada yaşıyoruz.
İmkanınız olsa gider miydiniz?
Mutlaka.
Dedeciğim, Türkiye'de yaşamaktan memnun musun?
Memnunuz tabii Türkiye'de.
Hangi açıdan memnunsun?
Her şey açısından. Her şey açıdan.
Mesela?
Devlet bakıyor millete. Yoksula veriyor, dula veriyor, yetime veriyor. Değil işte yani.
Ya ver Allah ver yani.
Ver Allah ver. Kimse perişan değil. Yollara bak, bak esnafa, bak vatandaşa. Her iki sene elinde peşet var. Alışveriş yapıyorlar. Değil işte.
Yani Türkiye çok güzel diyorsun.
Güzel diyorum.